Merhaba minik dostum. Bugün birlikte gökyüzündeki renkli balonlar masalını dinleyeceğiz. Bir zamanlar, yemyeşil bir köyde Mira adında küçük bir kız yaşardı. Mira en çok gökyüzüne bakmayı severdi. Her gün bulutların şekillerini izler. Acaba bu bulut bir tavşana mı benziyor? Yoksa bir gemiye mi, diye düşünürdü. Bir sabah, Mira bahçede oynarken minik bir ses duydu. "Hey! Buradayım," diyordu ses. Mira etrafa bakındı ve çitin arkasında sıkışmış küçük bir köpek yavrusu gördü. Küçük köpek kuyruğunu sallayarak, "Benim adım Pati," dedi. Bir balonun peşinden koştum ama ipi elimden kaçtı. Balon gökyüzüne uçtu. Mira hemen Pati'ye yardım etti. "Üzülme," dedi. "Belki birlikte o balonu bulabiliriz." O günden sonra Mira ve Pati en yakın arkadaş oldular. Her gün yeni bir maceraya çıktılar, bir gün kelebeklerin peşinde koştular, bir gün göl kenarında taş sektirdiler, bir gün de hayal güçleriyle gökyüzüne renkli balonlar çizdiler. Bir akşamüstü, gökyüzü pembeye boyanmışken Mira fısıldadı. "Pati, ya gerçekten gökyüzünde yaşayan balonlar varsa?" Pati şaşırdı. "Gökyüzünde mi? Nasıl yani?" Mira gülümsedi. Belki de orada yalnız kalan balonlar, çocukların dileklerini saklıyordur. O gece Mira ve Pati, küçük bir dilek tuttu. Keşke gökyüzündeki balonlarla tanışabilsek.
Tam o sırada odanın penceresinden ışıltılı bir ışık süzüldü. Baloncuklar gibi parlayan bir balon belirdi. "Merhaba Mira, merhaba Pati," dedi balon. "Ben dilek balonuyum. Kalbinizden geçen dostluk dileğini duydum. Sizi bir süreliğine gökyüzüne götürebilirim." Mira ve Pati heyecanla balonun ipine tutundular. Bir anda havalandılar. Aşağıda köy küçücük kalmıştı. Yukarıda binlerce renkli balon dans ediyordu. Bazıları mavi, bazıları mor, bazıları ise altın sarısıydı. Her balonun içinde minik bir ışık parlıyordu, çocukların dilekleri. Mira fısıldadı, "Ne kadar güzel. Bu kadar dilek var demek ki." Dilek balonu gülümsedi. "Evet, ama en parlak olanlar, paylaşmayı bilen kalplerden gelir." Bir süre sonra balonlar arasında bir tanesi sönmeye başladı. Küçük, sarı bir balondu. Pati üzülerek, "Ona ne oldu?" diye sordu. Dilek balonu cevap verdi. Kimse onun dileğini paylaşmadı. O yüzden ışığı sönüyor. Mira hemen karar verdi. Ona kendi dileğimi vereceğim. Ellerini kalbine koydu ve ışığın hiç sönmesin, dedi. Bir anda sarı balon tekrar parladı. Gökyüzü o kadar ışıldadı ki, aşağıdaki köy bile aydınlandı. Dilek balonu, gerçek dostluk işte budur, dedi. Mira ve Pati sabah güneşinin ilk ışıklarıyla tekrar evlerine döndüler.
O günden sonra her akşam gökyüzüne bakıp birbirlerine şöyle dediler: dostluk paylaşıldıkça çoğalır, tıpkı balonların ışığı gibi. Ve o gece Mira ile Pati huzur içinde uykuya daldılar. İyi geceler minik dostum.